Merhabalar, ben Samet. ideasoft e-ticaret firmasında bölge satış yöneticiliği yapmaktayım. Bugün sizlerle beraber e-ticaret nedir, nasıl yapılır, bunlarla ilgili kılavuz bilgiler paylaşacağım. Gelin birlikte başlayalım. E-ticaret nedir? Öncelikle e-ticaret, online ortamda ürün alım satımı gerçekleştirebileceğiniz bir platformdur. E-ticaret nasıl yapılır? E-ticarete başlarken doğru adımları doğru yöntemlerle yapmak gerekir. Öncelikle iş fikrinizi bulun. Araştırmalara başlamadan önce muhakkak kimlere satış yapacağınıza, hangi ürünleri hazırlayacağınıza karar vermeniz gerekmektedir. Bu noktada fiziksel bir mağazanız olabilir. Perakende satış yapıyor olabilirsiniz. Bu sizlerin işlerinizi kolaylaştıran kısımlardır. Özellikle üretim yapan bir firmanız var ise sektörde fiyatları belirleme açısından da çok kolay bir şekilde çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Özellikle müşteri kitlesi ve ürün özellikleri belirli olan bir firmaya satış yapmak her zaman çok daha mantıklıdır. İşletme türünü seçin. E-ticarete başlangıç yapmayı planlıyorsanız öncelikli olarak firma kurulumu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Burada bizlerin size olan tavsiyesi minimum şahıs firmasıyla başlangıç yapmanız. Fakat alternatif olarak limited ya da anonim şirketleri kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Satılacak olan ürünleri belirleyin. E-ticaret dünyası sizlere geniş bir yelpaze sunar. Hangi ürünleri satacağınız noktalarda araştırmalarınızı iyi yapmanız gerekmektedir. Sektörel olarak birçok veriyi incelemenizi tavsiye ederim. Bu kararları alırken sadece piyasadaki taleplere değil aslında rekabet ortamına da dikkat etmemiz gerekiyor. Ürün seçimlerinizde müşterilerin yoğun ilgi gösterdiği ya da piyasada az bulunan ürünlere yönelmek işletmenizin başarılarını arttırabilir. Pazar araştırmanızı yapın. Pazar araştırmanızı anlaşılır ve sade bir şekilde yapmanız çok önemlidir. Hedef kitlenizi tanımlayın, rekabet ortamınızı değerlendirin ve dijital platformlardan da yararlanarak kapsamlı bir genel görünüm elde etmeniz gerekir. Sonuç olarak pazar araştırması yapmak, e-ticaret stratejinizi belirlemenize ve işletmenizin başarılı olmasına yardımcı olur. Bu süreci dikkatli bir şekilde planlayarak ve uygulayarak sektörde rekabet avantajı da yakalayabilirsiniz. Hedef kitle ve analizi belirleyin. Ürün ve hizmetlerinizin başarısı doğru hedef kitleyi tanımlamanıza bağlıdır. Hedef kitlenizin özellikleri ürün tasarımlarınızı ve hizmet kalitenizi şekillendirir. Dolayısıyla ürünlerinizi veya hizmetlerinizi kimin kullanacağını ve satın alacağını doğru bir şekilde belirlemeniz gerekmektedir. Hedef kitlenizin beklentilerini ve hatta taleplerini anladığınızda ürünlerinizi buna göre şekillendirebilir ve müşterilerinizin ilgisini çekebilirsiniz. Alan adınızı yani domaininizi belirleyin. Domain bir web sitesinin adresidir. Örneğin ideasoft.com.tr gibi düşünebilirsiniz. Alan adını yani domaininizi alırken dikkat etmeniz gereken bazı faktörler vardır.
Alan adınız anlaşılır, akılda kalıcı, insanların kolayca telaffuz edebileceği bir seçim olmalıdır. Ayrıca anahtar kelimeler içeren domainler sizi arama motorlarında daha üst sıralara çıkmanıza etkili hale getirir. Seçeceğiniz domainin daha öncesinde tescil edilmemiş olmasına da dikkat etmeniz gerekir. Kargo ve lojistik planlamanızı yapın. Ürünlerinizi satın alan müşterilerinize hızlı ve güvenli bir şekilde ulaştırmak için kargo firmalarına ihtiyaç duyarsınız. Bu noktada kargo firmalarını iyi analiz edip araştırmalarınızı gerçekleştirmeniz gerekir. Araştırmalarınız sonrası sizler için en hızlı ve maliyet açısından da en uygun firmalarla anlaşmanızı tavsiye ederiz. Ve özellikle lokasyon olarak da firmanıza en yakın olan kargo firmasını tercih etmeniz sizlerin avantajına olacaktır. E-ticaret altyapınızı seçin. E-ticaret altyapı seçimi birçok açıdan önemlidir. Çünkü işletmenizin çevrim içi varlığını şekillendirir. İyi bir e-ticaret altyapısı, kullanıcı dostu arayüzler ve kolay alışveriş işlemleri sunarak müşteri deneyimlerini iyileştirir. Hızlı yükleme süreleri, güvenli ödeme sistemleri ve mobil uyumluluk gibi özellikler müşterinizin memnuniyetini arttırır. Güvenilir bir e-ticaret altyapısı güvenlik önlemleriyle donatılmış olmalıdır. SSL güvenlik sertifikaları, PCI uyumluluğu ve sahte işlem tespiti gibi güvenlik özelliklerini sağlamak oldukça önemlidir. E-ticaret platformlarının yönetim panelinin kullanım kolaylığı olmalıdır. Ürün eklemek, stok yönetimini yapmak, siparişleri izleyebilmek ve raporların görüntüleyebilmek gibi işlemler kolayca erişilebilir olmalıdır. Bu nedenlerden dolayı işletmenizin ihtiyaçlarına en uygun e-ticaret altyapısı seçmek önemlidir. İşte tam da bu noktada Türkiye'nin lider e-ticaret altyapısı sağlayıcısı olan ideasoft E-Ticaret 2005 yılından beri işletmeler için saydığım bütün kolaylıkları düşünmüş ve sizler için işleyişinizi kolaylaştırmıştır. Sunmuş olduğumuz hizmetlerden alan adınızı belirleme, alan adınızın alımı, hosting hizmetleri, kargo maliyetlerinizi düşürebilmek adına yapmış olduğumuz firmalarla özel anlaşmalarımız, hazır sanal post firmalarıyla almış olduğumuz özel oranlar gibi birçok hizmet noktasında destek sağlamaktayız. E-ticaret sitenizi kurmanın vakti geldi. Seçtiğiniz e-ticaret platformu üzerinde mağazanızı kurun. Ürünlerinizi ekleyin, ödeme ve kargo entegrasyonlarınızı yapılandırın, tasarımınızı özelleştirin ve mağazanızı yayın alın. Online mağazalarınızın tasarımını görsel açıdan çekici ve kullanıcı dostu olması önemlidir. Alışveriş süreçlerini kolaylaştırın ve müşterilerinizin memnuniyetlerini arttırın. Marka stratejinizi oluşturun. İlk adım sosyal medya stratejinizin hedeflerini belirlemektir. Bu hedefler marka bilinirliğini arttırmak, satışlarınızı arttırmak, müşteri bağlılığını güçlendirmek veya yeni müşteriler çekmek gibi olabilir. Hedef kitlenizi tanımlayarak kimlere ulaşmak istediğinizi belirleyin. Hedef kitlenizin hangi sosyal medya platformlarını kullandığını belirleyin ve stratejinizi bu platformlara göre ayarlayın. Sosyal medya hesaplarınızda düzenli olarak içerik paylaşımı yapın. Hatta belirli bir yayın takvimi oluşturmanızı tavsiye ederim. Takipçilerinizin sürekli olarak sizden içerik görmesini sağlayabilirsiniz. Müşteri destek sistemi oluşturun.
E-ticarette müşteri destek hizmeti oluşturmak, müşterilerinizin sorunlarını çözmek ve memnuniyetini arttırmak için kritik öneme sahiptir. Bu, müşterilerinizle güçlü ilişkiler kurmanıza ve sadık bir müşteri tabanını oluşturmanıza yardımcı olur. Bu yöntemler örneğin müşteriye e-posta yoluyla bildirim göndermek, web sitede canlı sohbet seçeneği veya sosyal medya platformlarından gelen mesajlara hızlı dönüş yapmak olabilir. Evet, bütün bu maddeleri uyguladıktan sonra artık kendi e-ticaret işletmenizi kurmaya hazırsınız demektir. Şunu unutmayın. E-ticaret günümüzde hala büyüyerek ilerleyen bir sektör ve rekabetin fazla olduğu, sürekli kendinizi geliştirmeniz ve hatırlatmanız gereken bir sektördür. İşletmenizi açtınız, satışlarınızı yapmaya başladınız. Ancak sürekliliği sağlamak için geliştirmeniz gereken stratejiler olduğunu muhakkak bilin. Umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.